Erişilebilir Android kanalımıza hoş geldiniz. Ben <clears throat> Ömer Yeşiltaş. Custom ROM Lineage OS ile alakalı çekmiş olduğum videomun ikincisiyle sizlerle birlikteyim. İlk videomuzda Custom ROM'dan bahsetmiştik. Özel ROM nedir? Nasıl kurulur? Ne işe yarar? Riskleri nedir kurarken vesaire, bunlardan bahsetmiştik. Özel ROM'u Galaxy A72 cihazıma kurmuş olduğum bu Lineage OS 21 ROM'undan bahsetmiştim. Ve bu ikinci videoda da bu Galaxy A72 cihazında bu Lineage OS Custom ROM'unu birlikte test edeceğiz.
Pro ayarları düğme.
Şimdi şuradan bir çıkayım.
Ana sayfa düğme. Ana giriş ekranı 1.1. Telegram, Play Store 4.5 yuvasında.
Bu gördüğünüz aslında Microsoft Launcher arayüzü.
Ayarlar 5.5.
Şuradan bir
Uygulama simgesi. Ayarlar, ayarlar. Bağlı uygulama bil pil de ses de pil bildirimler bir uygulamalar.
kendi arayüzüne geçeyim.
Uygulama yukarı git düğme. Son mik kam ap t g g varsayılan uygulamalar. Yuk ana ekran var yukarı git düğme.
Ana ekran uygulaması.
Seçili seçili değil tire bucet.
Bu tire bucet dediği kendi ana ekran uygulaması.
Android seçili değil tire bucet.
Bunu seçiyorum.
Seçili. Ana ek ara.
Şimdi bu cihaza tabi her şeyi ayarladım, kurdum ben. Ama kurulum ekranı falan çok zor değil.
Ana sayfa düğme.
Yani her şeyini ayarlayıp cihazı yeniden başlattığınızda, sistemi başlattığınızda TalkBack'i açabiliyorsunuz. <coughs> Kısa yol tuşlarıyla. Sonrasında da işlemlerimizi zaten kolaylıkla yapabiliyoruz. Evet.
Ara.
Şimdi bu
Google arama düğme. Google uygulaması düğme.
gördüğünüz ana ekran.
Sesli arama düğme. Görsel arama düğme. Dijital saat. 1726 30 Telegram. Fotoğraflar. Microsoft Launch. Hepsi burada. Ece. Google. Sahibinden.
Ana ekranda dolaşıyorum.
Advanced Braille. TikTok.
Ana ekranda yalnız şöyle bir durum var tabi.
Play Store.
Mesela diyelim ki bir uygulamanın üzerinde
Müzik. 4x2. Play Store. Ana ekran 1.3.
böyle yaparken tabi kaydırırken
Müzik. 4x. Play Store. TikTok.
ana ekranlar arasında kayabiliyor.
Advanced Braille Keyboard.
Mesela diyelim ki şunun üzerinde uzun basıyorum.
Uygulama bilgileri.
Sadece bu var arkadaşlar.
Uygulama bilgileri.
Uygulama bilgileri. Başka bir şey gelmiyor.
Ara. Kamera.
Ama burada mesela eylemler var.
Tarayıcı. Kişiler.
Şöyle ben şuraya bir kısa parmak atadım.
Eylemler.
Eylem kısa yolu. Diyelim ki ana ekranda bu.
Eylemler. Kısa yollar.
Mesela burada kısa yollar var.
Öğeyi taşı.
Öğe taşı.
Ana ekrana ekle.
Ana ekrana ekle.
İptal düğme.
İptal.
Ana öğe kısa yollar.
Kısa yollarda neler varmış?
Kişiler. Ana ekran. Bilgiler. Kişi ekle. Uygulama bilgileri. Bilgiler. Kişi ekle. Uygulama bilgileri.
Bunlar. Kişilerin mesela kısa yolları bunlar. Diyelim ki tarayıcının mesela ne kısa yolu var?
Kişiler. Tarayıcı.
Eylemler.
Eylemler.
Eylemler. Kısa yollar.
Kısa yollar.
Tarayıcı. Ana ek. Yeni gizli sekme. Uygulama bilgileri.
Bu arada tarayıcı kendi işletim sistemi üzerinde gelen, kendi varsayılan bir tarayıcı.
Yeni gizli sekme.
Ne olduğunu bilmiyorum.
Uygulama bilgileri. Yeni gizli sekme.
Chrome falan değil.
Uygulama bilgileri. Yeni gizli.
Bu ikisi var sadece. Evet.
Kişiler.
Mesela başka
Eylemler. Eylemler. Kısa yollar. Öğeyi taşı. Ana ekrana ekle. Öğeyi taşı.
öğe taşı var arkadaşlar.
Kişiler. Ana ekran.
Şimdi burada
Şöyle klasör oluştur. Sahibinden. Şöyle klasör ol. Şöyle klas. Şöyle klas www.erisilebilirandroid.com.
evet, bu bizim burada boş yer tabi ana ekranda kalmamış.
Şöyle klasör oluş. Ana ekran 2 3.
Şurada var. İkincide var mı?
Şöyle klasör favori şöyle klasör ana sayfa düğme. Şöyle klasör oluş. Şöyle favorilerde 3. sıraya taşı.
Evet. Burası boşmuş mesela. Buraya taşıyalım.
Öğe taşındı.
Taşıdım. Bakın.
Kişiler.
Artık kişiler buraya geldi.
Tarayıcı. Kamera. Kişi mesaj telefon.
Burası dock kısmı.
Telefon.
Telefon, mesajlaşma, kişiler, tarayıcı, kamera.
Mesajlaşma. Kişiler. Tarayıcı. Kamera.
Bunlar böyle. Burası da ana ekranın.
Müzik. Resimli düğme. Önceki düğme. Resim. Müzik. 4x2.
Burada widgetler var arkadaşlar. Bu widgetları maalesef bunların da mesela eylemleri var.
Eylemler. Eylemler. Öğeyi taşı. Eylemler. Öğeyi taşı. İptal düğme.
Öğe taşı var, iptal var. Bu öğeyi taşıyabiliyorum ama bu eylemi kaldırmayla, bu
Müzik. 4x2. Uzun ana ekran 2-3 sayfasında birinci satır birinci ana ekran. Resimli düğme.
widget'ı kaldırmayla
Uygun müzik. Azrecoder. Resimli düğme. Müzik. Diğer seçenekler düğme. Resimli düğme. Ana sayfa düğme.
galiba müzik açıldı. Bunu mesela nasıl sileceğimi bulamadım.
Ana ekran. Resimli düğme. Müzik. 4x2.
Bazı şeyler etiketsiz maalesef gördüğünüz gibi.
Resimli düğme. Müzik. Resimli düğme.
Mesela bu düğmenin üzerinde acaba bir hareket yapsam eylem çıkmıyor.
Önceki düğme.
Mesela bunun üzerinde yapsam çıkmıyor.
Resimli düğme.
Bunlar widgetlerin
Sonraki düğme. Parça adı, sanatçı adı, albüm ismi. Trendyol. Be My Eyes.
mesela Trendyol'u.
Trendyol. Eylemler. Eylemler. Kısa yollar. Öğeyi taşı. Kısa yol. Ana ekran.
Trendyol'un galiba kısa yolu yok. Hiçbir şey okumuyor çünkü.
Ana sayfa düğme. Uygun. Müzik. 4x2. Resimli düğme. Önce resim. Sonraki düğme.
Yani maalesef bunları kaldırmayı beceremedim arkadaşlar. Varsa da ben bulamadım.
Parça adı, sanatçı adı, albüm ismi.
Mesela şunu
Ana ekran. Ana ekran. Trendyol. Be My Eyes. Son, önceki resimli düğme. Müzik. 4x2. Sonraki düğme. Müzik. 4x2.
tekrar tıklayayım bir.
Uzun ana ekran 2-3 sayfasında birinci müzik. 4x2. Otomatik GS erişilebilir Android. Ana kamera. Geri düğme. Ana genel telefon. Ana etkin video ağrı. Elnur TTS. Cipta Cat müzik parça adı sanatçı adı albüm ismi. Uzun ana ekran 2-3 sayfasında birinci satır birinci süt Trendyol.
Şunu bir ara burada bir sil <clears throat> gelmişti sanki ama işte bu
Parça adı sanatçı adı albüm ismi. Müzik 4x2. Ana ekran yayınlanıyor. Ana müzik sonraki düğme müzik ana yayınlanıyor.
Ana ekran. Müzik. 4 müzik.
Gördüğünüz gibi bu ana ekran uygulaması biraz karışık arkadaşlar.
Chat GPT.
Şuradan yukarıya kaydırdığımda
Advanced Braille Keyboard. Uygulamalarda ara metin alanı.
uygulamalarımız geliyor.
Mesajlaşma.
Burada
Microsoft Launcher. Uygulamalarda kamera. Kaydedici. Kişiler. Logo. Mesajlar. Microsoft. Mobizen. Motif. Müzik. N. Otomatik. Per. P. P. R. S.
rahatlıkla gezebiliyorsunuz.
S. Sing. Sma. Sma. S. Tak. T. F. T. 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 T.
Gördüğünüz gibi.
T. What. WhatsApp. Yandex Disk.
<clears throat> Bu arada hızını da
U. Y. U. Mik. Mo. Mo. Müzik. Mo. Mo. Mik. Mesaj.
şöyle anlayabilirsiniz.
K. K. J. I. I. S. H. G. Go. Go. C. G. P. F. E. L. L. N.
Bu Jieshuo'yla
T. T. S. L. E. E. P. G. C. Go. Go. H. S. I. I. J. K. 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 L. M. M. Mo. Mo. Müzik.
gayet seri bir şekilde dolaşabiliyorum.
Motiv video. Müzik. N. E. T. Otomatik T. T. S. Perplexity. Picbot. Play Store. Prudence.
Evet.
Ana sayfa.
Şuradan ana ekrana döneyim.
Kişiler.
Bu Lineage OS'in kendi varsayılan Trebuchet dediği arayüzü arkadaşlar.
Genel bakış düğme.
Şimdi şurada son uygulamaları açtığımda genel bakış düğmesi sonda, solda, ana sayfa ortada, geri düğmesi sağda ve haliyle erişilebilirlik düğmesi de solda oluyor arkadaşlar.
Son uygulamalar. Ana sayfa düğme. Geri düğme. Erişilebilirlik düğme.
Bunda bilginiz olsun.
Müzik.
Şimdi bir uygulamayı mesela kapatmak istiyorum.
Ekran görüntüsü düğme.
Şimdi müziği mesela şöyle eylemler uzun bastığım zaman bu arada
Müzik. Müzik.
bir şey olmuyor.
Çal düğme.
Gördüğünüz gibi açılıyor.
Genel bakış düğme.
Tekrar bastım.
Son uygulamalar. Müzik.
Yani burada maalesef şu eylemlerden işlem yapmamız lazım.
Müzik. Eylemler. Eylemler. Kapat.
Burada kapat var.
Uygulama bilgileri.
Uygulama bilgileri var.
Bölünmüş ekran. İptal düğme.
Bölünmüş ekran. İptal.
Kapat.
Kapat diyorum.
Görev kapatıldı.
Müziği kapattık. Mesela burada başka ayarlar var mesela.
Ayarlar.
Ayarları da kapatalım.
Eylemler.
Bu arada ben eylemleri Jieshuo'nun yukarı kaydır kısa beklet hareketine eylemler ekledim.
Eylemler. Kapat.
Kapat diyorum.
Ana ekran.
Bunu da kapattım.
Telegram. Kamera.
Ana ekrana geldik.
Telegram. Al screen recorder.
Bu arada kaydımız durmamıştır inşallah.
Ekran kapalı. 17.30. Az. Duraklat. Durdur.
Evet, devam ediyor. Şimdi şöyle tekrar
Müzik. 4x. Kişiler.
burası arayüz. Yani ana ekranı bu. Şöyle bildirimler ekranına da bir bakalım.
Bildirim gölgesi.
Gerçi bildirim yok muhtemelen de.
Kapalı internet. Greystone ana. Uygulamalar şunları kullanıyor. Mikrofon.
Şimdi bu AZ ekran kaydedici şu an mikrofonumu kullanıyor.
Kapalı internet. Greystone anahtar.
Bu kapalı dediğine bakmayın. Normalde açık ama böyle bir garip bir bu simgeyi okurken böyle okuyor.
Açık Bluetooth. Anahtar.
Bluetooth açık.
Kapalı el feneri anahtar. Kapalı rahatsız etmeyin. Anahtar. Al screen recorder. Kurşun. 8 dakika. Daralt düğme. 8 dakika önce. Daralt. Kayıt sürüyor kayıt. Duraklat. Kayıt sürüyor kaydı durdurmak için buraya dokunun. Duraklat. Durdur. Aletler. Sesli. Android. Genişlet. Android sistemi. Genişlet. Yönet düğme. 30 Haziran Pazar. 17.32. Uygulamalar şunları kullanıyor. Mikrofon. Kapalı internet.
Evet, burada <clears throat> arkadaşlar burada veri yok.
Greystone. Uygulamalar şunları kullanıyor. Mikrofon.
Yani çünkü ben bildirimleri silmiştim.
Hızlı ayarlar.
Şöyle bir hızlı ayarlarımızı da açalım.
Ekran parlaklığı ilerleme. 71 kaydırıcı.
Mesela ekran parlaklığım bu.
Resimli düğme. Kapalı internet. Greystone anahtar.
Bu resimli dediği nedir bilmiyorum.
Resimli düğme.
Muhtemelen parlaklık, otomatik parlaklık falan gibi bir şey olabilir. Bir bassak mı?
Ekran parlaklığı ilerleme, 71 kaydırıcı, resimli düğme.
Hiçbir şey olmadı.
Kapalı internet, açık Bluetooth, anahtar, kapalı el feneri anahtar, kapalı rahatsız etmeyin, alarm, alarm yok. Kapalı uçak modu anahtar, kullanılamıyor cihaz denetimleri. Kapalı ekranı otomatik döndür anahtar. Ayarların sırasını düzenle, düğme, bir uygulama etkin. Ayarları aç. Güç menüsü. 30 Haziran Pazar yayınlanıyor. Uygulamalar şu 30 Haziran Pazar yayınlanıyor. Kablosuz sinyal gücü 3 çubuk. Uygulamalar şunları kullanıyor. Mikrofon. Düğme. 17.33. Pil yüzdesi 77. Ekran parlaklığı ilerleme 71 kaydırıcı.
Evet, tekrar buraya döndük arkadaşlar.
Resimli düğme.
Burası da hızlı ayarlarımız.
Ana sayfa düğme. Kişiler.
Bu arayüzü değiştirip <clears throat> Microsoft Launcher arayüzüne döneceğim ben.
Kamera. Advanced Braille Keyboard. Audio ayarlar.
Çünkü onu daha pratik buluyorum ben.
Uygulama simgesi. Bağlı cihazlar. Uygulamalar sonu. Uygulamalar. Ekran. Varsayım. Genel.
Şuradan dönelim.
Varsayım. Yukarı git düğme. Ana ekran uygulaması tire bu. Varsayım. Yukarı git düğme. Seçili değil mi? Seçili tire bucet.
Bakın bu seçiliydi. Trebuchet. Bunun nasıl yazıldığını.
Metinler. Düğmeler. Yazma. Sözcükler. Konuşma hızı. Sözcük. Karakterler. Ses Sinop. Edirne. Seçili değil. Seçili tire. Ses. E. C. I. L. I. Yeni satır. Seçili değil Microsoft Launch. Seçili. S. E. C. I. L. I. Yeni. T. R. E. B. Bolu. Uşak, C, C, H Hatay, Edirne, T Tok, Android cihazınızın ana ekranı yerine geçen ve cihazınızın içeriklerine ve özel, seçili tire bucet, seçili değil, ayarlar, 5, uygulamalar.
Evet. <clears throat> Trebuchet. Şunu seçelim. Evet, Microsoft Launcher'a geldik.
Ana sayfa, Telegram uygulamasında A1039 bildirim var, 3-5, yuvasında.
Gördüğünüz gibi. Bu arayüzde bildirim gösteriyor mu?
Ayarlar, varsayılan ana ekran uygulaması.
Ben mi bir göre yapamadım?
Varsayılan ana yukarı git düğme, seçili, seçili değil tire bu, ana ekran 2-3, kişiler, tarayıcı, kişiler, mesajlaşma, telefon, ana ekran.
Bir bakayım. Şu Trebuchet'i tekrar bir seçelim.
Erişilebilir ayarlar, müzik, video, etel, Gez, Google Haber, Gmail, Elnurte, Easy Read, Otomatik, Alsık, Cat, Be My Eyes, Trendyol, parça adı, sonraki, resimli düğme.
Şimdi şu Telegram'ı bir ana ekrana getireceğim.
Ana ekran. Google Haberler. TikTok. Telegram.
Evet. Şöyle ana ekrana getireyim.
Eylemler. Eylem, kısa, ana ekrana ekle.
Ekleyelim.
Telegram.
Sanıyorum ana ekrana
Ara. Kamera. Ara, Google, Google, ses, gör, dijit, 1700, Telegram, fotoğraf, Telegram.
eklendi ama
Fotoğraflar, Microsoft Launcher. Hepsi burada.
evet.
Telegram.
Telegram burada ama bu bildirimleri okumuyor. Bildirim rozetleriyle alakalı acaba ana ekran uygulaması ayarlarında şöyle bir şey bulamadım. Yani maalesef bu böyle arkadaşlar. Tekrar
Advanced Braille, Audio F, ayarlar.
şöyle
Varsayılan ana ekran varsayılan ana yukarı git düğme. Seçili tire bucet. Seçili ayarlar 5 5 yuva ana sayfa.
Microsoft Launcher'a dönelim. Şimdi cihazın arayüzü gördüğünüz gibi böyle. Saf Android arayüzü var bunda. Şimdi ayarlarımıza bir girelim.
Ayarlar 5 5 yuvasında. Varsayılan ana ekran uygulaması.
Şöyle.
Varsayılan uygulama ana ekran uygulama. Ekran başında kalma süresi varsa genel 70 az kamera müzik mikro son yukarı ekran başında kalma süresi uygulamalar son uygulamalar.
Evet. Evet.
Bildirimler bildirim geç.
Uygulama, bağlı cihazlar, av, ayarlarda arayın.
Evet, şurası ayarlar arkadaşlar.
Ağ ve internet mobil, kablosuz, hotspot.
Mesela burası ağ ve internet. İşte burada neler var?
Ağ ve internet, yukarı git düğme, internet, aramalar ve simler geçersiz, ara, internet Greenstone.
Bu internet dediği Wi-Fi.
Aramalar, simler geçersiz, uçak modu kapalı. Hotspot ve tethering kapalı, veri tasarrufu kapalı, VPN yok. Gizli DNS otomatik. Ağ ve internet.
Gördüğünüz gibi burada bunlar var.
Ağ ve internet, bağlı cihazlar Bluetooth, eşleme.
Burada Bluetooth arkadaşlar burada ayrı bir yerde. Orada değil. Bağlı cihazlarda.
Bağlı cihaz, yukarı git düğme, yeni cihaz eşle.
Burada yeni cihaz eşle var.
Kayıtlı cihazlar.
Kayıtlı cihazlar.
Ömer, Realme Buds 2.
Bu benim kulaklığım burada gözüküyor.
Ayarlar düğme.
Ayarlar.
Tümünü göster.
Kulaklığın ayarları.
Bağlantı tercihleri Bluetooth, Android Auto, NFC.
Bağlantı tercihleri.
Diğer cihazlar tarafından Galaxy A72 olarak görülür. Bağlantı tercih.
Mesela şu bağlantı tercihlerine bakalım.
Bağlantı yukarı git. Bluetooth, NFC aç, Bluetooth. NFC açık. Yayın bağlı değil. Yazdırma bir yazdırma hizmet. Chromebook telefon yakındakiler yap. Android Auto.
Gibi.
Bağlantı tercihleri Bluetooth. Diğer cihazlar tarafından Galaxy A, bağlı cihazlar.
Evet. Bu da böyle arkadaşlar.
Bağlı cihazlar Bluetooth, eşle. Uygulamalar son uygulamalar.
Burada biraz önce girmiştim zaten.
Uygulama, uygulama, yukarı git düğme.
Uygulamaları gösteriyor.
Son açılan uygulamalar.
<clears throat> En son açılan 3-4 uygulamayı burada gösteriyor.
Microsoft Launcher 1 dakika önce, müzik 6 dakika önce, kamera 13 dakika önce, All Screen Recorder 14 dakika önce, 71 uygulamanın tümünü göster.
Burada 71 tane uygulama varmış. Tümünü gösterebiliyoruz.
Tüm uygulamalar. Advanced, Android Auto 72,50 MB. Advanced. Tüm uygulamalar. Diğer seçenekler. Ara. Diğer, tüm uygulamalar.
Burada diğer seçeneklerden sistem uygulamalarını gösterebiliyoruz.
Diğer seçenekler. Sisteme ait olan uygulama tercihlerini sıfırla. Diğer tüm uygulama. 71 uygulamanın tümünü gör. Genel.
Burada başka ne var?
Varsayılan uygulama. Genel. Varsayılan uygulamalar, telefon ve mesajlaşma.
Varsayılan uygulamalar var.
Ekran başında kalma süresi bugün 3 saat 26 dakika.
Burada ekran başında kalma süresini gösteriyor.
Kullanılmayan uygulamalar 0 kullanılmayan uygulama. Özel uygulama erişimi. Uygulamalar. Yukarı uygulamalar.
Evet, bu da böyle.
Uygulamalar, bildirimler, bildirim geçmişi, görüşmeler.
Bildirimler var arkadaşlar burada.
Bildirimler, yukarı git düğme. Yönetim. Uygulama bildirimleri, bildirimleri uygulama bazında kontrol edin. Bildirim geçmişi son ve ertelenen bildirimleri göster. Görüşme. Görüşmeler öncelikli görüşme yok. Baloncuklar açık görüş, gizlilik. Cihaz ol, kilit ekran.
Vesaire.
Bildirimler, pil %76 2 gün 5 saat.
Burada pil var arkadaşlar.
Pil. Yukarı git düğme. İlerleme, %76 3815 MAH 2 gün 5 saat.
Gördüğünüz gibi burada kaç miliamper olduğunu dahi gösteriyor. Şarj olurken de bu arada pilin kaç miliamper hızla şarj olduğunu ve dolmasında ne kadar kaldığını vesaire de gösteriyor arkadaşlar.
İlerleme, 76 aşama çubuğu.
Bu 76.
%76 3815 MAH 2 gün 5 saat.
Gördüğünüz gibi 3815 miliamperim kalmış.
İlerle, pil kullanımı son tam şarjdan bu yana kullanımı görün.
Burada kullanımları görebiliyoruz.
Pil tasarrufu kapalı. Pil yöneticisi uygulamalar pili çok harcadığında algılama. <clears throat> Şarj kontrolü devre dışı. Hızlı şarj oluyor açık cihazın şarj ederken ürettiği ısıyı azaltmak veya pilin ömrünü uzatmak için devre dışı bırakın.
Evet, bunu devre dışı bırakırsak arkadaşlar hızlı şarjı biraz kısıtlıyor ve cihazın ısınmasını vesaire bazı işlevleri engelliyor. Yavaş şarj olmasını sağlıyor cihazın bir nebze daha ısıyı falan azaltıyor.
Pil bilgileri. Kalan pil ömrü yaklaşık bir değerdir ve kullanıma dayalı olarak değişebilir. Pil.
Yukarı git düğme.
Gibi.
Pil 100, depolama %19 kullanılıyor, 104 GB boş.
Burada ayarlarda depolamaya geldik.
Depolama. Yukarı git düğme. 24. İlerleme. 18. 24 GB kullanıldı. 128 GB toplam. Depolama yönet. Açık depolama yönetim. Yer aç yer açık yönet. Sistem 15 GB. Uygulamalar 9,0 GB. Çöp kutusu 4,3 MB. Dokümanlar ve diğerleri 10. Oyunlar.
Falan diye bu şekilde görebilirsiniz.
Depolama. Ses ve titreşim ses düzeyi.
Burada sesler, titreşimler var.
Titreşim. Ses, yukarı git düğme. Medya ses. Medya ses düzeyi ilerleme. 20 kaydırıcı. Arama ses düzeyi.
Bakın burası gayet erişilebilir.
Arama ses düzeyi ilerleme. 81. Zil sesi. Zil sesi. Zil sesi düzeyi. Zil ses. Bildirim ses düzeyi kapalı. Bildirim ses. Alarm ses düzeyi. Alarm ses düzeyi. Rahatsız. Telefon zil sesi Orion.
Burada ziller var.
Medya oynatıcıyı göster. Titreşim ve dokunma teknolojisi açık. Medya, yukarı git düğme.
Bu,
Medya oynatıcıyı sabitle açık medya oynatıcı, oynatmayı hızlıca devam ettirmek için hızlı ayarlarda açık kalır.
evet, bunu hızlı ayarlarda medya oynatıcıyı sabitleyip kaldırmayla alakalı bir şey istersek kaldırabiliriz.
Medyaları kilit ekranında göster açık medya oynatıcı, oynatmayı hızlıca devam, asistanın medya önerilerini göster açık etkinliğinize dayalı olarak.
Falan diye böyle bir şey bu.
Medya, titreşim ve dokunma teknolojisi açık.
Titreşim bu.
Zilin çalmasını engelleme kısa yolu titreşim. Açık zilin çalmasını engelleme kısa yolu anahtar. Varsayılan bildirim sesi argon. Varsayılan tuş tık, ekran kilitleme, dokun, şarj, ses ve ekran koyu tema, yazı tipi boyutu.
Gibi sesler de bunlar. Burası ekran ayarları.
Ekran, yukarı git düğüm, parlak, parlaklık düzeyi 100, ekran koyu tema, yazı tipi boyutu, parlaklık.
Zaten duyduğunuz gibi içeride neler olduğunu söylüyor.
Duvar kağıdı ve stil ana ekran, kilit ekranı.
Duvar kağıdı, ana ekran, kilit ekranı.
Erişilebilirlik ekran, etkileşim, ses.
Erişilebilirlik ayarları var arkadaşlar.
Erişilebilirlik.
Bunda öyle yüklü uygulamalar diye ayrı bir menü yok.
Yukarı git düğme. İndirilen uygulamalar.
Bakın burada indirilen uygulamalar demiş.
Ünlem işareti, Mobizen Recorder, kapalı.
Bu mesela burada.
ABK tam ekran arayüzü hizmeti açık. JSUO Helper Service açık. JSUO artı kapalı. Lockout fiziksel ortamı keşfedin. Microsoft Launcher açık. Prudence ekran okuyucu kapalı. Seç ve dinle kapalı seçil. Talkback kapalı ekrandaki öğeyle. Ekran.
Bu arada TalkBack'i açınca seste bir bozulma oluyor.
Talkback kapalı ekrandaki öğeleri sesli oku. Ekran.
Hasan bunu A72'de normalde vardı.
Görüntü boyutu ve metin. Ekran. Talkback kapalı ekrandaki öğeleri sesli oku.
<coughs> Ama sanki
Görüntü boyutu ve metin. Renk ve hareket. Ekstra kapalı ekstra loş.
bunda da var sanki. Bunu bir test edelim.
Erişilebilirlik ekran. Etkileş. Erişil. Yük. İn, ün, A, J, L, mik, P, seç, talk, ekran. Talkback kapalı talkback. Talkback. Yukarı git. Erişilebilirlik.
Şöyle yapalım. Ben bu TalkBack'i şuradan açayım.
Genel bakış düğme.
Şu Jisho'yu bir kapatayım.
Erişilebilirlik düğme.
Kapandı. TalkBack'i açtım.
Talkback açık. Android. İzin verme. Düğme. İzin ver. Düğme. Android erişilebilirlik seti uygulamasının size bildirim göndermesine izin ver.
Tamam, verelim.
Erişilebilirlik. İndirilen uygulamalar. Başlık. 1.30.
Gördüğünüz gibi seste böyle bir şey oldu.
Mobizen Recorder. Kapalı. 2.30. Talkback. Açık ekrandaki öneri sesi oku. 10.30. Talkback. Açık ekrandaki öneri sesi oku. 10.30. Seç ve dinle. Kapalı seçili. Talkback. Açık ekranda.
Ben şurada bir sesi Yelda yapayım.
Ekran. Başlık. 10 Talkback. Aç. Seç ve Prudence ekran okuyucu. Kapalı. 8.30. Microsoft Launcher. Açık. 7.30. Prudence.
Şeye göre daha iyi anlayacaksınız.
Seç. Tab. Ekran. Ben. X kapalı.
Sistem kontrolleri. Titreşim ve doku. Altyazılar. Altyazı tercihleri. Ses. Başlık. Sesli açıklama. Işıklı bildirim. İşitme. Ses ayarı. Genel. Baş. Erişilebilirlik. Metin okuma çıkışı. Metin.
Evet, şuradan.
Ayar. Konuşma hızı. 4.6. Ayarlar. Düğme. 1.6. Tercih edilen motor. E. Tercih edilen. Seçili değil. Radyo düğmesi. J artı. Seçili değil. Radyo düğmesi. Ete Eloquence. Seçili değil. Radyo düğmesi. Vocalizer metin okuma. 7.
Evet.
Dikkat. Dikkat.
Şunu şöyle seçtim.
Tamam. Düğme.
Vocalizer metin okuma kullanılıyor. Seçili değil. Radyo düğmesi. Smart Voice 88.
Şu anda
Seçili. Seçili değil. Radyo düğmesi. ET Eloquence TTS 68.
duyduğunuz gibi böyle bir
Seçili değil. Radyo düğmesi. JS. Geri düğme. Metin okuma çıkışı.
şeylik var. Böyle bir ahize sesi, hafiften ses.
Ayarlar. Dil. Sistemin dilini kullan 2 6.
Sanki böyle bir kutunun içinden çıkar gibi.
Konuşma hızı 4-6.
Mesela bunu
Genel bakış. Düğme. Erişilebilirlik. Talkback kapalı.
kapatıyorum. Şurayı açayım.
Metin JSUO ekran okuyucuya.
Yeni Android sistemi bildirimi ses tuşlarını basılı tuttunuz.
Ekran karartma etkin.
GSO Gender servisi açıldı.
Pardon.
Ekran karartma devre dışı. Yukarı git düğme.
Evet.
Tercih edilen motor Vocalizer metin okuma.
Duyduğunuz gibi burada ses daha böyle şey.
Erişilebilirlik.
Bu Samsung'la alakalı sanıyorum.
Erişilebilirlik.
Yani çünkü normal buradan çıktım.
Yukarı git düğme. Titreşim ve altyazılı. Ayarlar. Ayarlarda arayın. Duvar, dijital denge ve ebe, şif, güvenlik ve konum, güvenlik ve erişilebilirlik ekran, güvenlik ve gizlilik uygulama güvenliği, cihaz kilidi, izinler.
Evet. Burada güvenlik ayarları var arkadaşlar. <clears throat> İşte bu söylediği şeyler.
Güvenlik, yukarı, güvenlik, uyarı, gizlilik, kapat düğme. Uyarı, gizlilik. Kapat, tam cihaz erişimine sahip olan uygulamayı inceleyin. Microsoft Launcher. Bu uygulama, tam cihaz erişimine, kapat düğme.
Bunu bir kapatayım.
Güvenlik ve yukarı, güven, cihaz taraması yap, ayarlar. Cihaz taraması yap düğme.
Burada tarama yapabiliyoruz arkadaşlar.
Ayarlar. Cihazda kilit açma kaydırma. Gizlilik izinler, kontrol paneli, kontroller. Diğer ayarlar. Daha fazla güvenlik ve gizlilik. Güvenlik ve gizlilik, konum açık iki uygulamanın konuma erişimi var.
Evet. Burada konum var.
Güvenlik ve acil durum, acil yardım, tıbbi bilgiler, uyarılar.
Burada diğer güvenlik ayarları var.
Şifreler, geçiş anahtarları ve otomatik doldurma oturum açma ve otomatik doldurma önerileri.
Burada hesaplar vesaire burada arkadaşlar.
Şifreler, yukarı git düğme, tercih edilen hizmet, öğe seçilmedi. Ayarlar düğme. Ömer Yeşiltaş kullanıcısının hesapları. Ömer Premium 16, Yeşiltaş 198, 820388651 Telegram. Hesap ekle. Uygulama verilerini otomatik olarak, şifreler, şifreler, dijital denge ve ebeveyn denetimleri ekran başında kalma süresi.
Gibi şeyler burada. Dijital dengede de ekran başında kalma süreniz vesaire.
Yukarı git düğme. Diğer dijital denge araçlarınız. <clears throat> Telefon bugün 3 saat 29 dakika kullanıldı. Kontrol paneline git. Bugün. 3 saat 29 dakika, 69 kilit açma. 62 bildirim.
Gördüğünüz gibi burada
69 kilit aç, 62 bildirim. Dijital denge bildirimlerine izin verin. Dijital denge özellikleri. Telefonla ilişkinizi kesmenin yolları. Kontrol paneli. Dijital denge ve ebeveyn denetimleri ekran.
falan buna benzer şeyler var.
Google hizmetler ve tercihler.
Burada Google ayarları var.
Sistem diller, hareketler, saat, yedek.
Burada sistem var arkadaşlar.
Sistem. Tarih ve saat GMT artı 3.
Birazcık sesi kısayım.
Yedekleme. Tarih ve saat, hareketler, durum, doku, klavye doku, tuşlar, diller sistem dilleri, uygulama dilleri, bölgesel tercihler, tuşlar.
Bu değil. Tuşlar var arkadaşlar.
Tuşlar, yukarı git düğme, gezinme çubuğu, yazı yazarken ok tuşlarını göster kapalı yazı, düzeni tersine çevir açık gezinme çubuğunun ve klavye değiş, geri tuşuna uzun basma eylemi ön plan uygulamasını sonlandır.
Burada geri tuşuna <clears throat> <clears throat> Genel bakış tuşuna, sana ana ekran tuşuna uzun basma, kısa basma vesaire gibi atamalar yapabiliyoruz.
Ana ekran tuşuna uzun basma eylemi arama asistanı. Ana ekran tuşuna çift dokunma eylemi eylem yok. Son uygulamalar tuşuna uzun basma eylemi menüyü aç kapat. Güç tuşu. Güç menüsü. Aramayı sonlandır kapalı güç tuşuna basmak el feneri için uzun bas. El fenerini otomatik olarak ses tuşları.
Bakın burada şurada şöyle güzel bir şey var.
Cihazı uyandır kapalı. Aramaya cevap ver kapalı ses düğmelerine basarak gelen aramaları cevapla.
Evet, ses tuşlarıyla arama cevaplaması yapabiliyoruz
Müzik kontrolü açık ekran kapalı klavye imle.
gibi.
Tuşlar. Klavye dokunmatik klavye, araç, sistem profilleri.
Klavye ayarları var burada. Sistem profilleri var.
Dokunmatik alan işaretçi hızı, durum çubuğu.
Dokunmatik alan var. Durum çubuğu, hareketler, tarih ve saat, yedekleme, sistem güncelleme.
Hareketler. Tarih ve saat GMT artı 3. Yedekleme. Sistem güncellemeleri Android 14 sürümüne güncellendi. Gün yukarı git, yenile diğer seçenekler düğme.
Burada
Lineage OS 21. Android 14. 24 Haziran 2024.
en son bakın 24 Haziran'daki güncelleme bu.
Son kontrol zamanı 30 Haziran 2024, 16.54. Yeni güncelleme bulunamadı. Güncel, Lineage OS, yukarı git, yenile diğer, yenile yenile, yukarı git, Lineage, güncelleyici.
Şuradan yenile diyelim.
Yeni güncelleme bulunamadı.
Evet, güncelleme yok.
Sistem gün, birden fazla kullanıcı Ömer, sıfırlama seçenekli, sistem.
Gibi.
Sistem diller, telefon hakkında Galaxy A72.
Şimdi burada da son olarak telefon hakkında kısmını görelim.
Telefon hakkında Galaxy A72.
Medya ses seviyesi 26.
Ayarlarda arayın. Telefon, telefon at, telefon at, yukarı git düğme, Ömer Yeşiltaş. Temel bilgiler. Cihaz adı Galaxy A72. Telefon numarası, SIM yuvası 1, telefon numarası, yasalar ve yönetmelikler, yasal bilgiler, cihaz ayrıntıları. SIM durumu, SIM yuvası 1, yok geçer, cihaz ayrıntı. SIM durumu, SIM durumu. Model SMA 725F. IMEI, SIM yuvası 1, 3, IME, Android sürümü 14.
Evet, Android sürümü 14.
Lineage OS sürümü 21 20 milyon 240 bin 624 NKA 72 Q. Katkıda bulunanlar. Cihaz tanımlayıcılar.
Şurada Android sürümü 14 tıkladığımızda
Android, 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 yukarı git, Android, Lineage OS sürümü 21 20 milyon, Android güvenlik güncellemesi 5 Haziran 2024.
duyduğunuz gibi Haziran güncellemesi bu.
Üretici güvenlik yaması düzeyi 1 Mayıs. Android, Lineage, katkı, cihaz tanımlayıcı, IP adresi F80, kablosuz mek, cihaz kablo, Bluetooth adresi A, açık kalma, derleme numara, açık kalma süresi 55, 00.
Falan diye devam ediyor.
Derleme numarası yine, telefon hakkında. Yukarı git düğme.
Gibi.
Ay, telefon, ayarlarda arayın.
Evet, bunlar da ayarlarıydı arkadaşlar.
Ana sayfa düğme.
Şöyle tekrar ana ekranıma döneyim.
Giriş ekranı 1 1. Telegram uygulamasında, sesli arama, 1 2 yeni Bing, arama, metin kutusu.
Bunu normalde şu son tüm uygulamalar listeme bir geldim.
Sesli arama, 1, yeni Bing, 2 2 düğme, ayarlar, 1 5 son kullanılan uygulama.
Burada sadece arkadaşlar 19 tane uygulama vardı.
Telegram, 2 5 son kullanılan uygulama.
Gerisini <clears throat> ben yükledim. Bilginiz olsun.
Screen Mobizen, YouTube, 5, Advanced Braille Keyboard, 1.60.
Mesela bakın Google uygulamaları falan yok. Bakın şöyle göstereceğim.
YouTube, Advanced Braille, Audio, F, ayarlar, 3 alt, Az Screen Read, başlatıcı ayar, Ben My Eyes, ChatGPT, dosya yönetici, dosyalar, Easy Read, Edge, 11, Elnur TTS, erişilebilir, Etelokent TTS, 1460.
Gördüğünüz gibi Chrome, Drive, Drive hiçbir şey yok.
Erişilebilir Android, Etelokent TT, FM Radyo, 10, fotoğraflar, O, Gallery, 17, Gmail, 18, Google, 1960, Gmail, 1860.
Bu Gmail'i de ben kurdum arkadaşlar. Yoktu.
Google 1960, Google Haberler 2060.
Şu Google vardı. Bu Google haberleri de ben kurdum.
GSM Arena 20 hepsi burada. Hesap makinesi, İnat TV Pro, Nvidia AI, JSO artı, kamera 27 A, kaydedici 20 kişiler 29, Lockout 3060.
Bakın mesela başka Google şeylere falan gördüğünüz gibi yok.
Mesajlaşma 31, Mobizen 32 alt, Motiv Video 33, Müzik 30, NETV, Otomatik TTS 36 60, NE Otomatik TTS, Perplexity, Picibot 30, Play Store, Prudence Ekran, Saat, Sahibinden, Sigağı, Smart Switch, Smart Voice, Squid, 40, Takvim, Tarayıcı, Team Talk, TC Freedom, Telefon, Telegram, TikTok, App, Trendyol, Vatan, Vocalizer Ses, WhatsApp, 5760, Trendyol, TikTok, Trend, WhatsApp, Yandex, YouTube, 5960.
Mesela Facebook falan hiç yok. Şu mesela bunlar da hepsini ben kurdum. <clears throat> YouTube'u da ben kurdum.
YT Müzik, 66, diğer seçenekler düğme.
YT Müziği de ben kurdum arkadaşlar. Bunların hiçbirisi yoktu. Burada bir de yok, bunlar Microsoft şeyin Launcher'ın ayarları.
Görüntü, gizli uyu. Ana sayfa.
Evet.
Telegram uygulamasında AB40 bildirimi var.
Lineage OS böyle bir şey arkadaşlar.
3-5 yuvasında.
Gördüğünüz gibi sade, basit bir işletim sistemi. Gayet erişilebilir. Hız olarak falan biraz önce göstermiştim.
Sesli arama 1 2 erişilebilir Android 13 F F O K C G G G H S İnat TV Pro 24 I J K K K L M Motiv Video 30 M P Pro S S tarayıcı 48 60.
Yine göstereyim. Şöyle bakın. Gördüğünüz gibi gayet hızlı.
Ana sayfa tüm uygulama erişilebilirlik Talkback açık.
Şu hızına bir de TalkBack'le bakalım. Bakın.
Ses tuşlarını basılı tutunuz.
TalkBack'e döndüğünde
JSO Rehber Servis uygulamalar YouTube uygulamalar tüm arama sesli yeni diye I A U O I A S B B C D D I E C L R E F O K C G G G H S I N video A I 25 A J K K K L mesajlaşma Mobizen Motiv video müzik N otomatik TTS N 1 O M S L K K K J I N F hepsi burada 22 60 Sütun 2 G Google ana sayfa tüm uygulamalar görünümü kapalı.
sese ne oldu gördünüz. Duyduğunuz üzere hızlı olarak TalkBack'te de gayet güzel arkadaşlar. Evet. Lineage OS ile alakalı söyleyebileceklerim, anlatabileceklerim, bu sistemle alakalı söyleyeceklerim bunlar. İlk videomda mu izlemediyseniz o videoyu da izleyebilirsiniz. Orada Lineage OS'de ve bu sistemle alakalı, kurulumuyla alakalı <coughs> ve bunların ne olduğuyla alakalı kısa kısa bahsetmiştim. Burada da A72, Galaxy A72 cihaza kurulmuş olan Samsung'un kendi yazılımı olmayan bir özel ROM olan Lineage OS 21, Android 14 tabanlı bir Lineage OS 21 anlatımı birlikte gerçekleştirmiş olduk. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın.